Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Piercing deliyoruz çünkü biz geri zekalıyız. <laughs> Hem de evde. Şimdi göster kendininkini. Nehir onun kaş yakından göster. <laughs> Onun kaş piercingi vardı ama okuldan dolayı çıkartmak zorunda kaldı ve deliği kapandı. O yüzden tekrar delecek. Ben de iki tane septum piercing <laughs> septum piercingi aldım. Bir tane septum takacağım. Sonra bir tane de göbek piercingi takacağım şöyle. Bunun aynısından bir tane daha aldım. Ben şu an şey düşünüyorum. Bir tane septum, bir tane de göbek piercing takmayı düşünüyorum. Nehir'de kaş piercing takmayı düşünüyor. İnterket aldık şöyle. 3 tane 5 lira 15 lira işte toplam. Eğer Nehir takamazsa Nehir'in iğnesiyle ben bir de smile deleceğim. Öyle yani. Şimdi videoyu kapatayım. Yani durdurayım. Tam delme anında tekrar gelelim. Bye. Şimdi şeyimiz yok bizim. Dondurucu spreyimiz yok. Ona paramız yetmedi. Çok pahalı amına koyayım, 300 lira. O yüzden buzla
Donduracağız kaşımızı.
Kaş.
Deleceğimiz yeri.
Şurası kaşımız. Ama bunu nasıl donduracağımı bilmiyorum. Ya genellikle zaten evde yapanlar hiç şey yapmıyor arkadaşlar. Dondurmuyor. Dondurmadan direkt girsem ben ya. Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi 5 liraya aldığımız arkadaşlar interketimizi açıyoruz. Şimdi açamıyoruz. Direkt sokacağım ya ben. Vallahi.
Direkt sok. Kanka lak diye.
Şimdi
Kanka lak diye sokma.
ay çok korkunç. Oha.
Oh my god. Kanka ben deleyim mi?
Yaklaşmam lazım. Aga sen delmedin hiç. <laughs> Ben de delmedim.
Kanka ama kanka sen şimdi açın şey ya.
Kendim yaparsam
Bir de kendi canın acır ya.
Kendim yaparsam daha çok korkutucu. Ay sen yaparsan daha çok korkutucu olacağını, kendim yaparsam daha çok güvenli olacağını düşünüyorum.
Ama ben sana acımıyorum yani. Sen canın olduğu için acırsın. Durursun.
<laughs> Kanka yapma, korkuyorum.
Tamam. Merak etme.
Arkadaşlar ben bunu delip geleyim bence. Siz hiç şey yapmayın. Bu arada septumu şuradan deliyorsunuz. İğrenmeyin bu arada. Şuradan şöyle sokuyorsunuz. Neyse delip geliyor. Arkadaşlar delemiyorum. Çok canım acıyor. Bak şu ayarladım. Şuradan sokuyorum, değdiriyorum, tamam mı? Acıyor. Sokmaya götüm yemiyor. Nehir'e diyorum ki kanka sen del lak diye sok. Diyor ki ben yapamam ya kıkırdan delersem. Neyse delmeye çalışıp geleyim. Arkadaşlar ilk önce Smiley delmeye karar verdim. Smiley'den cesaret alıp şey deleceğim. Burnumu deleceğim. İnşallah. Şimdi intihar ketimizi alıyoruz. Şuradan şuraya sokacağız.
Ha, krem var mı ya?
Nehri de kaşını deldi bu arada.
Krem var mı?
Ne kremi?
Normal krem.
Yok galiba, bilmiyorum. Benim odamda olması lazım. Ama el kremi. Arkadaşlar delemedim. Nehir deldi. Çok da acımadı. Öyle yani acıdı ama dayanılmayacak bir acı değil. Şimdi Nehir piercing sokacak. Nehir piercing sokar mısın? Nehir de kaşını deldi bu arada. Tam iğneyi deldi.
Kanka dur dur, böyle sokamam.
Tamam. Anlatayım ve iğneyi deldi arkadaşlar. Diğerini. Kaşını deldi. Plastiğin içinden piercing geçiremedi. Piercingi ayrıyetten sonra geçirdi. Geçiremedi, ben geçirdim. O da beni şimdi deldi. Takıp geleyim. Arkadaşlar uzun uğraşlar ve kanamalar sonucu taktık. Ama bu piercing birazcık küçük. Ve bunun yüzünden o kadar çok uğraştık ki topu sürekli düştü. Asla şey olmadı. Ne oldu? Biz bunu var ya bir 10-20 saat yani abartmayayım da takamadık yani bayağı. Şimdi evet bir 20 dakika uğraştık.
Kanka bir 20 dakikası var ya.
Septum değil göbek piercingi delecek bana. Septumu da çok kanadı bu arada. Ve şey yapamadık. Bunun interketin plastiği var ya, plastiğin içinden geçmedi septum piercing. O yüzden plastiğini ve iğnesini çıkartıp delik yere ayrıyetten soktuk Nehir'inki gibi. Şimdi göbek piercingine de gelelim. Arkadaşlar göbeğini delemedik. Yani deldik de o plastiğin içinden şey geçmedi. Bu arada şu an böyle çekiyorum çünkü uykudan yeni uyandım. O plastiğin içinden piercing geçmedi. Başka gün yani bir hafta falan geçsin üstünden öyle tekrar deleceğiz. Çünkü 3 kere denediğimiz için, 3 kere deldiğimiz için göbeğim feci şekilde şişti. Çok iğrenç gözüküyor, o yüzden göstermeyeceğim. Başka öyle yani. Bir de Smiley de çıktı. Yani çıktı derken arkadaşlar biz topunu tam sıkamamışız. Ve bence çok yani salakça davrandık. Çok sıkmadık. Yemek yerken çıktı topu ve bu septum piercingleri çok küçüktü arkadaşlar. Yani gri rengi vardı. Onun da en küçüğü kalmıştı. Altın renginden de bir tık, onun bir tık büyüğü kalmıştı. Yani olmadığı için annemi tekrar yollayacağım. Yani annemi yollayacağım daha doğrusu. Tekrar değil. Annem gidecek. Çarşıda işi vardı zaten. Annem takıcıya uğrayacak işte. Oradan bir büyüğünü alacak. Onun başka takıcıya gidecek. Tekrar deleceğim öyle yani. Videoyu kapatmak istedim.
Bu videoyu atmadan önce delersem tekrar göbeğime şey yaparım. Bu videonun son kısmına koyarım ama sanmıyorum. Editler paylaşırım. Görüşürüz.